Merhaba, bugün çok temel bir sorunun peşindeyiz. Kimlik mi, ifade mi? Yani queer kimlikler gerçekten var mı yoksa biz onları mı yaratıyoruz? Cinsel yönelim veya cinsiyet kimliği bir öz mü yoksa bir süreç mi? Aslında bu soru sadece kişisel değil, felsefi, tarihsel ve toplumsal derinlikleri olan bir mesele. Bugün bu konuyu birlikte inceleyeceğiz. Queer olmak sadece bir yönelim meselesi değil. Aynı zamanda dünyaya nasıl baktığını, neye direndiğin, nasıl var olduğunla ilgili. Ama bunun bir kimlik olarak adlandırılması ne zaman başladı? İşte burada tarih konuşmaya başlıyor. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Alman yazar Karl Maria Kertbeny homoseksüellik terimini ilk kez yazılı olarak kullandı. O dönemde cinsel davranışlar vardı ama bu davranışların adına bir kimlik verilmemişti. Yani homoseksüel olmak bir eylem değil, bir insan tipi olarak tanımlanmaya başlandı. Bu çok büyük bir değişimdi çünkü o ana kadar yapılan bir şey birdenbire olunan bir şey haline geldi. Ancak bu dönüşüm iki ucu keskin bir bıçak gibiydi. Kimlik tanımlamaları bir yandan insanlara görünürlük, bir arada durma, örgütlenme imkanı verirken diğer yandan da patolojileştirme, damgalama ve kontrol altına alma yollarını açtı. İnsanlar sapkın veya anormal olarak yaftalanmaya başlandı. Devletler, doktorlar, kiliseler kimliğin varlığını bir tür tehdit olarak görüp müdahale etmeye başladılar. Şimdi burada duralım ve felsefeye bakalım. Çünkü bu mesele aslında kimliğin doğasıyla ilgili. Ben kimim ve bu kimlik bana ait mi yoksa başkalarının tanımladığı bir şey mi? Judith Butler bin dokuz yüz doksan yılında yayınladığı Gender Trouble kitabında bu soruları doğrudan masaya yatırdı. Butler'a göre cinsiyet, yani kadın olmak, erkek olmak gibi kimlikler doğuştan sabit özellikler değil. Tam tersine bunlar toplumsal olarak sürekli tekrar ettiğimiz performanslar. Yani bir anlamda cinsiyet yaptığımız bir şeydir, olduğumuz bir şey değil. Mesela nasıl yürüdüğümüz, nasıl konuştuğumuz, ne giydiğimiz. Tüm bu tekrarlar bir araya gelip bizi oluşturur ve sonra biz o kimliğe benim deriz. Ama aslında o kimlik binlerce küçük eylemin toplamıdır. Butler'ın teorisi çoğu zaman yanlış anlaşılır. Bazıları istediğimiz gibi giyinip davranarak cinsiyetimizi değiştiririz gibi indirgemeci bir yorum yapar. Oysa Butler şunu söylüyor: cinsiyet zaten doğuştan sabit bir şey değil. Biz toplumun bize öğrettiği biçimlerde davranarak o kimliği sürekli yeniden üretiriz. Cinsiyetin özü yoktur, tekrarı vardır ve bu tekrarlar bir öz varmış gibi davranır. Bu noktada felsefi bir soruyla karşı karşıyayız. Madem kimlik sabit bir şey değil, onun ontolojik yanı, varlıksal bir temeli var mı? Butler'a göre hayır. Kimlikler toplumsal pratiklerin sonucu olarak ortaya çıkar. Özne, yani ben dediğimiz şey bile bu tekrarların bir ürünü olabilir. Dolayısıyla queer kimlik de sabit bir gerçeklik değil, değişken, sürekli inşa edilen, direnen bir yapıdır.
Tarihsel olarak geri gittiğimizde bu düşünce çok daha netleşiyor. on dokuzuncu yüzyıldan önce queer pratikler vardı. Evet, Antik Yunan'da erkekler arası aşk idealize ediliyordu. Osmanlı'da genç erkeklerle ilişkiler gizli ama yaygın bir şekilde vardı. Fakat bu davranışlara bir kimlik etiketi yapıştırılmamıştı. Yani bir erkeklerle birlikte oluyor diye gay değildi. Kimlik yoktu, sadece pratikler vardı ve bu çok önemli bir ayrım. Çünkü bu bize şunu söylüyor. Queer olmak yeni değil ama queer kimlik görece yeni bir icat. İşte burada tarih ve felsefe buluşuyor. Tarih bize pratiklerin çok daha eski olduğunu söylüyor. Felsefe ise kimliğin bu pratiklerden sonra geldiğini gösteriyor. O halde kimlik bir başlangıç değil, bir sonuç olabilir. Ve bu sonuç sabit değil, sürekli değişen bir süreç. Peki bu bizi nereye götürüyor? Bugün kendimizi nasıl tanımladığımızı düşünelim. Ben kadınım, ben gayim, ben non-binary'im dediğimizde aslında sadece bir hissi değil, aynı zamanda bir toplumsal dili, bir politik zemini, bir tarihi sahipleniyoruz. Ama bu kimlikler hiçbir zaman nötr değil. Her biri bir mücadelenin, bir bastırılmışlığın, bir ifadenin sonucu ve bu yüzden kıymetliler. Şimdi sana soruyorum. Kendi kimliğini nasıl tanımlıyorsun? Bu tanım gerçekten sana mı ait yoksa senden beklenen mi? Cinsiyetin, yönelimin, ifaden bunlar senin özün mü yoksa zamanla içine yerleştiğin roller mi? Ve eğer hepimiz bu rolleri oynuyorsak onları değiştirme gücümüz yok mu? Queer teori bu yüzden çok güçlü çünkü bize sadece kim olduğumuzu değil, kim olabileceğimizi de düşündürtüyor. Ve belki de en devrimci soru şu, aşılması gereken şey kimlikler değil mi? Çünkü ne zaman bir kimlik sabitlenirse sınırlar da çizilir. Oysa queer olmak bu sınırları aşmaya dair bir yol olabilir. Bugünkü podcast'te queer kimliğin tarihsel olarak nasıl inşa edildiğini, felsefede nasıl sorgulandığını ve ontolojik olarak ne anlama geldiğini konuşmaya çalıştım. Eğer bu tartışma senin içinde de bir şey uyandırdıysa lütfen düşüncelerini yorumlara yaz. Çünkü bu konu birlikte düşündükçe derinleşiyor ve bence konuşmaya en çok değer konulardan biri bu. Beni YouTube'dan ve diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi ve bildirim zilini açmayı unutma. Ayrıca bu yolda bana maddi anlamda destek olmak istersen Patreon linki açıklamalarda. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kal.